Birimler. Hazır haberi.
Atak taarruz helikopterleri hazır komutanım. Atmaca gemi savar füzeleri hazır komutanım.
Hisar ve Korkut hava savunma sistemleri hazır komutanım.
Atış serbest.
Tam otuz beş yıldır bağışlarınız ordumuzun gücüne güç katıyor. Türk savunma sanayinin can damarı Türk Silahlı Kuvvetleri'ni Güçlendirme Vakfı otuz beş yaşında. Ordumuzun daha da güçlenmesi için görevinin başında.
Mobilyadan dekorasyon ürünlerine, her zevke ve bütçeye uygun seçenekler sunuyoruz. Dukka Home ile evinizin her köşesini özel kılın. Hemen ziyaret edin ve hayalini kurduğunuz yaşam alanını keşfedin.
Evet, ne demiştik? Hep pazar pazar dolaşmayacağız. Biraz da balık pazarı diyeceğiz. Neden diyeceğiz? Çünkü tam mevsimi balık pazarı e, alayımızın yüz akı. Çok güzel bir e, sabit pazarımız var. Biliyorsunuz e, Cıvıl cıvıl, rengarenk balıklar. E, mevsim gereği e, en yağlanmış, en leziz zamanı balığın. Biz de sardunyamızda e, elimizden geldiğince e, mevsime göre palamut, mevsime göre hamsi e, ya da sardalya yapıyoruz. E, bazen buğulamasını yapıyoruz, bazen tavasını yapıyoruz. E, çok da güzel oluyor. İnsanlar e, keyifle yemek yemiş oluyor. E, balık pazarı deyince tabii çok tezgah var. Böyle sıradan e, sağ olsunlar e, Alanya'ya hizmet veriyorlar. Çünkü e, çok e, spesifik bir şey balık. Tazeliği çok önemli, hijyeni çok önemli. E, biz de olabildiğince sardunyamız için en tazesini, en lezzetini e, peşindeyiz. E, şöyle balıklardan bir gelelim, balıkları bir ta- şey yapalım. E, şu anda burada gözüken yeni çuprası, levrekler, sokar, çizgili barbun nefis oluyor. Lokum balığı var. Mırmırımız, Akdeniz'in, Alanya'mızın balığı. Ee, kuzu balığı, akya dedikleri. Ee, kubbesimiz, mercanlar, levrekler, çupralar, istavritler, hamsiler. Bakalım fiyatlar ne alemde. Bir gelsin arkadaşım. Gel arkadaşım gel ya. Çok çok kubbes. Efendim fiyatlar ne alemde fiyatlar? Şimdi geldik tezgahın başına.
Evet. Fiyatlar keseye göre var abi.
Ne, ne öneriyorsun?
Her keseye göre var.
Nasıl? Herkese göre.
yüz elliden başlıyor.
Ne yüz elli olan lokum mu?
yüz elli kubbes yüz elli lira mesela.
Kubbes. Bir kilo kubbesi al, tavasını yap, mis gibi ye.
Genel halk.
Değil mi efendim? Mırmır kaç var?
Mırmır iki yüz elli lira.
Mırmır buranın lokum.
Yerli buranın. Lokum iki yüz.
Lokum iki yüz.
Barbunlar var orada iki yüz elli.
Çizgili barbun.
Palamut yüz elli. Kılçıksız.
Palamut. Vay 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 vay.
Kaç para? yüz yirmi beş liralık mı?
Bayağı torik gibi zaten o ya.
Tabii doğru. Kılçıksız.
Buranın değil değil mi? Buranın olan kanlı oluyor.
Buranın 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 yer.
Buranın mı? Kanlı oluyor.
Benekli palamut buranın.
Oo, levrek. Levrekler, le, levrekler ne alemde?
Levrekleri var abi. Levrekleri boy boy bak ufak. Onlar deniz.
Şunlar ne güzel ya.
Hepsi deniz.
Hadi canım.
Tabii orada köşede var yetiştirmeler.
Yok canım.
Yetiştirmeler iki yüz elliden başlıyor zaten.
Bunlar
Onlar da iki yüz elli. Yetiştirme fiyatına deniz balığı alabilirsiniz yani.
mis.
Sıkıntı yok. Biraz ufak olur ama
Ama ne güzel olur ya.
tam tavalık.
Ha? Yo, ben onu fırında yaparım. Şimdi vay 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 vay.
Burna balığı var.
Şuna bak. Şu ne böyle ya?
Balığı var.
Bayış balığı derler bu görüntü olarak.
Vay. Allah Allah. Ya deniz nelere kadir ya. Denizden neler çıkıyor değil mi ya? Ya şimdi hep e, pazarda program yaptık. E, tabii ki domates, salatalık, işte efendime söyleyeyim maruldur, maydanozudur, dereotudur, kabağıdır, patlıcanı çok önemli tabii. E, sardunyamızı her zaman kullanıyoruz ama balığı da kullanıyoruz. Vay vay vay. Mercanlara bak.
Herkese emri var abi.
Efendim kara kulak. Vay vay vay. Yetişemedi değil mi bunlar?
Kefal yerli değil, yetiştirme yok. Yetiştirme bir tek burada çupra levrek grubu var.
Bir tek bunlar var. Ya da ya sonuçta.
Kefaller var bak, burası yerli.
Vay vay. Şuna bak, cam gibi ha.
Volta balığı. Söyle abi.
Vay vay vay. Peki giride falan yok mu bugün? Bugün yok. Evet. Görüyorsunuz. Muhteşem. Bunların birçoğu tava yapılıyor. Ee, fırına pişecek olanlar levrekler. Levrektir, çupradır. Fırına çok yakışıyor. Kara kulak fırına çok yakışıyor. Buğulamasını yapıyoruz. Muhteşem oluyor. Bir gelelim dolaşalım bakalım başka tezgahlarda neler var. Fiyatlar böyle. Fiyatlar ekonomik. Fiyatlarda hiçbir sıkıntı yok. Çünkü hakikaten e, özellikle kırmızı etin önüne geçilemiyor. Fiyatlar uçmuş geçiyor. E, her hafta yeni fiyat geliyor. Hep üstüne konuyor fiyatın. E, inanın e, yetiştirmekte zorlanıyorum. Yani ama pişiriyorum, işliyorum. Kaça kadar gidecek bu iş bilemiyorum yani. Şu anda e, kıymalık et dört yüz elliyi buldu. Efendim, nasılsınız? Hayırlı, hayırlı işler.
Teşekkür ederiz efendim. Hayırlı işler efendim, hoş geldiniz.
Tam balığın mevsimi değil mi?
Aynen şu anda balığın mevsimi.
Vay be.
Ne diyor doktorlar?
Ne diyor doktorlar?
Eti bırakın, bol bol balık yiyin. Balık zihni açar, gözlere iyi gelir.
Buyurun efendim.
Sağlıklı yaşam için.
Buyurun efendim. Buyurun efendim. Sağlıklı yaşam için balık.
Sağlıklı yaşam için balık ve spor.
Balık. Balık. Mevsim. Ta of of of. Bütün malzeme burada.
Aynen.
Gel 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 şuraya bak. Vay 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 vay. Anlat, bunlar nereden geliyor? Nasıl geliyor? Nerede yakalanıyor?
Şimdi şu bizim levreğimiz, meşhur levreğimiz.
Mis.
Şu Lagos, Akdeniz'in birincisi sınıfı balığı.
Vay vay. Of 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 of. İncisi incisi.
Lagos.
Hem de kocaman bir lagos maşallah.
Bu da şey, lüfer.
Lüfer.
Bunu çekmeyen bu.
Vay be. Ya lüfer, lüfer ne güzel ya.
Sıkıntılı bu biraz. Bu lüfer.
Olsun efendim. Vay şuna bak ya.
Izgaralık.
Kaç para bu lüfer?
Şu mezgit, şu da mercan.
Lüfer çok güzel ya.
Lüfer altı yedi yüz lira kilosu. Daha başka yerde tanesini iki yüz elliye satarlar. Ben sana kilosunu beş yüz elli lira yazayım. beş yüz aldım çünkü.
Tamam.
Bak aldığım tek elli lira akan suyun parası. Temizlenen.
Allah razı olsun.
Seni el gibi tutan bilirsin.
Oo.
Senin dokunulmazlığın var.
Var mı?
Var.
Vay be.
Her zaman.
İşte görüyorsunuz değil mi? Sardunyamızın dokunulmazlığı var.
Her yerde.
Allah razı olsun sizden. O zaman ben bu balığı kaçırmam.
Kaçırma, her zaman bulamazsın çünkü.
Bu, bu hakikaten cam. Yani dünkü balık yani.
Mevsimi. Yani.
Değil mi? Dün mü geldi bu?
Kaç kişiyiz?
Evet.
Şu bir, iki, üç, dört, beş, altı,
Tamam.
sekiz, yeter mi?
Yeter. Zaten bir kilo sekiz yüz gram mı?
Kaç kilo geldi? <laughs>
Bir, iki kilo. Of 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 of.
Nasıl? iki.
Ne güzel ya.
Yeter bu usta değil mi?
Yeter. Vay.
Al abi şunu bir güzel temizleyin.
Mis. Mis. Şöyle ne yapacağız biliyor musun? Onu ben parasını vereyim.
Tamam.
Yarın alayım.
Hiç sıkıntı yok.
Para.
Bugün temizleme, ayır onu rezervasyona.
Hah.
Yarın gelince temizleyelim.
Mis gibi. Hiç buz da koymayalım üstüne. Hiçbir şey yapmayalım. Soğağa koyalım.
Bir po poşete getir, kurumasın.
Poşete koyalım. Ama parasını vereyim.
Yes diyor.
Yes diyoruz. Çünkü işte bu bir alışverişti. Şimdi pazarda benim pazarım.
Balığını rezervasyon yaptım.
Pa pazar, pa evet pazarda şimdi çalışmıyoruz. Ailemizde bir güzel bir yemek yiyelim değil mi efendim?
Ya herhalde tabii.
Buyurun efendim. Şimdi en taze balığımız hangisi? En tazemiz. Oo, vay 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 vay. Şuraya bak. Meral Hanım, siz de mi buradasınız?
Bu nedir ya?
Evet.
Bu nasıl bir güzellik?
Şuna bak. Efendim, bu efendim bu
Ne balığı bu?
Mercan.
mercan bu.
Mercan. Nasıl pişireceğiz efendim bunu?
Alanya'nın mercanı. Bunu güzel filoto yaparız. Filotodan takoz.
Ta ya, mısır unuyla.
Bol zeytinyağı çek yağ kızart. Mısır unu da Alanya tabiri bir de talatır yap.
Salator, o bol cevizli.
Ama ben bunu buğulama yapıyorum.
Buğulaması süper olur.
O mantarlı, bol soğanlı, sarımsaklı buğulama.
Yes diyorum, buğulaması süper olur.
Yes diyorum ya. Şu Meral Hanım şuraya bakın ya. Şura esas şuna bak şuna.
Cevizler, nar ekşileri.
Şu
Hepsi doğal mı efendim o
Çekiliyor mu?
ve şuraya bak.
aradakiler? Ben onları gördüm ama. Of.
Şuraya bak. Vay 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 vay.
O nedir? Aman Allah. Aman Allah.
Denizin canavarı.
Denizin canavarı bu ya. Vay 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 vay.
Geri de.
Geri dağ.
Giri de bu. İşte bu denizin kralı.
Böyle çekelim abi.
Kaç kilo be? Vay vay. Ben tahmin edeyim mi? Var ya dokuz
Var üstündeki
Evet, tahmin edelim kaç kilo?
dokuz var mı?
dokuz kilo üç yüz.
Ne zaman vuruldu bu?
dokuz kilo gördün mü? üç yüz gramla elime az zamanda.
Vurulmadı, tutuldu olta balığı.
Olta balığı. Şaka yapıyorsun.
Ha dün gece.
Dün gece.
Dün gecenin balığı.
Aha.
Aman Allah'ım.
Maşallah. Bunlar deniz evrekleri.
Tabii.
Müzeyyen'in balıkları gördün değil mi? En kısa zamanda balık yiyelim ya. Nasıl güzeller ya.
İyi balıkları, balık sağlık.
Meral Hanım balık yiyelim mi?
Balık yiyelim valla.
Vallahi.
Balık yiyelim.
Balık yiyelim.
Balığın da öldüğünü haberdar edelim ama.
Allah rahmet eylesin diyelim. Şuraya bak ya.
Fiyatlarımız devamlı, devamlı değişir.
Ne şimdi mesela herkes şimdi çeşitli kubbes mi bu?
O kubbes balığı.
Kub, kaç para bu kubbes?
Kubbes yüz liradan iki yüz liraya kadar var.
Alanya'mız, Alanya'mızın kubbesi ya.
Meşhur. Evet.
Meşhur. Tava.
yüz liradan iki yüz liraya.
Bu tava yapıldı değil mi? Bu tava.
Tabii.
Tabi.
Kızar.
İstavrite bak. Bu nereden geldi?
Karadeniz, Karaçay ise.
Karı. Vay vay vay. Vallahi. Muah! Bak işte bu var ya.
Evet. Lüfere yanlayalım, birkaç tane atalım.
Vallahi bir kilo da ondan yapalım.
Unutturmayalım.
Evet.
Çeşit olsun.
Çeşit olsun hem de renk olsun. O, o bunu ben şimdi fırında yapacağım.
Tabii canım.
Bunu da tavada yaparım.
Ah onu tavada ortaya.
Of, dil balığı.
Çerez gibi.
Dil balığı. Vay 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 vay.
Geçen gelseydin fener balığı vardı. Rus'un birisi hemen alıverdi.
Of. Alır.
Fener var.
Fener balığı Kafasından da çorba yapacaksın.
Çok büyük balık.
Yapma ya.
Yastık gibi.
Mercanlar, ridakiler. Kaç para bunlar mesela? Paramız yeter mi?
iki yüz elli lira, iki yüz lira ya parayla ver.
Vallahi sarı kanata bak ya. Sarı kanat lütfen karışık bunlar. Zaten bunların çoğu sarı kanat.
Aynen aynen.
Olsun ama. Vay, temizliyorsunuz böyle. Hizmette sınır. Köşen balıkçılık. Buyurun. Şu...
Restorançılık yapıyordum o zaman. Bistro Belman var ya, oranın en üst katı bizdeydi.
Tamam. Oo, şato.
Şato restoran. Ha bizdeydi orası. Biz çalıştık. Altında kulüp vardı.
Kulüp on üç.
Ha kulüp on üç, şato. Orada küçük bir çorbacı vardı.
Hep mazi, mazi oldu bizim iskele ya.
Onlar bizim mekanlar. Ama eskiler bitti, hep kayboldu.
İskele mazi oldu ya. Değil mi ya?
Hep gitti. Bu şehir kulübü var ya, alanın takıldığı yer.
Yani. Evet.
Orada bizdeydi. Aşağıda kulüp on üç. Şehir.
Oo, tabi orada ilk, ilk orası değil mi? Vay be. Yıllara bak ya.
Onlar hep biz çalıştık.
Mazide şimdi kimler geldi kimler geçti.
Hiç sorma. Çoğu gitti ama. Çoğu gitti.
Hayat devam ediyor ama bir şekilde yani.
Devam ediyor tabii canım.
E bize, biz de yıllarca otelcilik yaptık. Şimdi ufacık bir restoranım var benim de. Sardunya Restoran, değil mi?
Ne güzel. Nerede restoran?
Evet, ev yemeği, ev yemeği yapıyorum. Hemen e, Başkent Hastanesi'ne gelmeden petrolün hemen arkası.
Ha, ha, ha.
Ev yemeği yapıyorum. Harika.
Sen Mustafa ile ortakçılık yaptın mı?
Kimle?
Kıvırcık bir Mustafa var sana.
Yok şimdi.
Yapma ya.
Ortak yok. Ortak arkadaş çok ama ortak yok.
Ama ama ortakçılık yap. Yapar.
Evet işte böyle. Yani her zaman pazar pazar dedik. Hep pazarda çekim yaptık. Şimdi bugün de balık halindeyiz. Balık halinde muhteşem güzel bir gün. Evet. Oo, karideslere bak sen, şu karideslere bak ya. Jumbo karideslere. En çok bunlar Ruslar alıyor değil mi?
Ruslar çok. Bunlar ne zaman ver üç.
Peki geçen seneki alışverişle şimdiki alışveriş, bu Ruslar gitti diyorlar. Doğru mu?
Ruslar gitti biraz. Neden bu emlak sektörü çökünce?
Ya ya.
O sebepten dolayı biraz Ukraynalı var. Rus. Aslında Batılılar gelse daha iyi olur. Yani Ruslar. Hollanda, Avusturya, Alman, Almanlar gel.
Ya ho şimdi turist olarak geliyorlar da işte burada yaşamaya,
Almanlar gelse onlar yaparım buraya.
değil mi?
Benim garsonluk yaptığım
Senin o zamanlar küçük Al- Almanya diyorlardı bu Alanya'ya.
Avus, küçük Almanya derlerdi.
Evet.
Adam
Sanki Almanya'nın bir şehri gibiydi. Bütün tabelalar Almanca yazardı o zamanlar.
tabii canım Alman.
Şimdi seksen beş, seksen altı, seksen yedi yıllarda bizim o zaman turizmin ilk...
bin dokuz yüz seksen dokuz doğumlu Münih'te oğlan var benim.
Ya şuraya bak ya.
seksen dokuzlu. Geri gider bazen.
Maşallah.
yirmi kaç? yirmi beş yıl sonra beni buldu bu adam.
yirmi beş yaşında. Yok canım.
Vallahi. Hiç göstermem.
Allah Allah. Hayatlara bak. Bizim de şey ee,
Vardır Allah yanı çok.
var, öyle hikayeler çok var.
Var. Kesik değildir her yerde.
Yani film film hikayesi.
Aynen aynen.
Çıktık buldum seni.
Buldu geldi burada. Sünnet ettirdik bilmem her şeyi yaptık valla.
Yok canım.
Kahire Otel'in sahibini Mustafa Bey'in adını koydum.
Allah razı olsun.
Sahibine Öğrendim.
Vay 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 vay. Ya işte böyle hayatlar. E turizmde bunlar var.
Hayatımız roman olmuş.
Ee, her şey vay vay şuraya bak ya.
Kalamar.
Kalamar. İşte kuzular, turna, sarı turna bunlar çok güzel ya. Oo, bir haber edeyim de sarı turna gelmiş diyeyim ya. Tazeliğe bak. Balığın havyarı. Balık yumurtası dedikleri bu işte. Şimdi biliyorsunuz balıklar, büyük balıkların hep içine var. Ya keşke bunlar denize karışsa, bize yemeğe fırsat olmasa. Ama yapacak da bir şey yok. Tabiat. Birileri yakalanacak, birileri yiyecek, birileri yapacak. Kalamar. İşte böyle. Balık yiyeceğiz. Hele şu anda mevsiminde hakikaten iki yüz lira, yüz lira hakikaten bir kırmızı etin yanında bedava. Bir de yapmayı bilirsek, becerebilirsek. Hiç beceremezsen de burada balıkçılar var. Balık çarşısında. Ee, onlar pişir, pişirmesini yapıyorlar. Ufak bir para alıyorlar, cüzi bir para. Yani balığı şu anda tüketmek lazım. Onun için getirdim ben sizi buraya. Hakikaten çünkü ee, her şey mevsimi. Şimdi yazın zaten yasak başlıyor. E, av yasağı başladığı zaman zaten balıktan uzaklaşıyoruz. Yani çiftlik balığı kalınca zaten zevki, zevki yok. Şimdi tam mevsim. Her şeyden tatmak lazım. Şu anda da balık yiyeceğiz. Burada karşılaştığımız iyi oldu. Ne demiştik? Sürprizler bitmiyor.
Sürprizler bitmez efendim. Sabah yayın yapıyorum diye bana kızıyorlar. Gökalp Bey, sabahın köründe ne canlı yayın yapıyorsun?
Niye? Çok güzel oluyor. Enerji.
Abi tabii enerjimi herkesle paylaşıyorum.
Bakayım. Evet. Enerji işte. Buyurun. Bugün de bak şimdi balık pazarındayız. Sende enerji bitmiyor. Açılışlar, kapanışlar.
Erdoğan, Erdoğan Bey tabii söylerim. İleteceğim. Balığımızı yapalım, balığımızı yiyelim. Ben canlı yayın yapıyorum.
Vay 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 vay.
Oradan meşhur kameramızla Selin Hanım çekiyorlar.
Selim bizi biz Selin, herkes birbirini çekiyor. Şuraya bak ya. Kumkatlar, mumkatlar. Bak. İşte benim aslında en sevdiğim balıkçılardan bir tanesi de bu.
Efendim reklam mı yapalım?
Hayır. Bak, hadi reklam şöyle. Buranın reklamı yapmak zorundayız. Çünkü burası Alanya'mızda balık veren en güzel yer.
Taze balık ha?
Taze balık. Hepsi güzel Alanya'mızın balıkları. Kuzular.
Aa Erdoğan abi, ha pardon ben onu atladım.
Dönerken söyle.
Turna. Kubbes. Meral anlatayım mı sana ne olduğunu?
Anlatma.
Kubbes, mırmır.
Anlatma, yiyelim. <laughs> Anlatma, yiyelim, yiyelim.
Onu yapacağız canım. Ak- akşam yaparız. Sen mırmır.
Oo, mırmır var. Efendim akşam bugün Gazipaşa'dayız çünkü S M A hastası bir evladımız için organizasyon var.
Bugün kampanya değil mi? Müthiş.
Oradayız. Gazipaşa'da destek için orada olacağız.
Tam destek, tam destek. O zaman yarın yaparız.
İnşallah.
Evet.
İnşallah.
Biz burada program böyle Meral Hanım'la daha güzel renklendi. Değil mi Selin Hanım? Yani şuraya bakar mısınız ya? Renklere bak ya.
Elinde kamkatla.
O da bir renk.
Kimseciğim kamkat mı kumkat mı?
Kum kat.
Kumkat.
Ya fark etmez gönlünden ne geçiyorsa. Bugün kamp kat, yarın kum kat. Evet işte böyle. Program böyle bitiyor.
Ben, ben gitmeyi de
Güzel renkli program burada bitiyor. Evet, çok önemli.
Evet.
<laughs> Ne demiştik?
Ne demiş?
Sürprizlere açık olmak lazım. Her zaman sebze meyve sebze meyve pazarı değil, biraz da balık pazarı dedik. Tam mevsim dedik. Tamiratlar devam ediyor burada.
Çok çok evet, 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 tadilat var.
Bayağı bir balıkçı açılmış ya.
Fiyat falan sorar mısınız? Bir şey sorar mısınız diye böyle yayında geziyorum ama kimse bir şey sormuyor.
Ama kolay gelsin. Ustacığım nasılsın? Hayırlısı olsun.
Kameramız küçük olunca kimse çektiğini anlamıyor.
Anlamıyor. Evet.
Anlamıyor. Kamera kamera gibi durmuyor.
Zaten diyor ki ya bu diyor bu zaten diyor bununla nasıl çekiyorsun sen diyor.
Küçük bir pocket çünkü.
<laughs> Evet.
Küçücük. E, kullanışlı güzel işte.
Evet. Hem de bayağı da güzel çekim yapıyor ha.
Çok iyi ya. Arkadaşlar C vitamini deposu şu anda bol bol yiyin, tüketin. Mükemmel.
Ah, bir de salı pazarındaki görüntüye bak. Burada nasıl doluyor full. Şuraya bak. Bomboş şu anda.
Günlerden cumartesi.
Buraya gelin. Burada hakikaten e, çok güzel e, balıkların en iyisini, en tazesini, en de ucuzunu bulma imkanınız var. Ne, ne dediler? Herkese uygun balık var burada. beş yüze de var, iki yüze de var, yüze de var, yüz elliye de var. Eh, bundan daha bundan sağlığı, can sağlığı. İşte böyle. Bugün böyle güzel bir program yapalım dedik. Balıktan bahsettik. E, fiyatlardan bahsettik. E, böyle sürprizler devam edecek. Sürprizler devam edeceğiz. Burada biz balık, e, bir günde balık pişirmesini, buğulamayı yap- yapacağım mut, e, mutfağımızda. E, hamsi buğulama nasıl yapıldığını göstereceğim size. E, öyle de bir çekim yapacağız. Durağan çekimlerden biraz daha hareketli çekimlere başladım değil mi Selin Hanım? Yani gösterin nasıl yapıyoruz. Nasıl yapıldığını öğrensinler, görsünler herkes. E, sonuçta e, gizli saklısı yok bu işin. Mahareti bizim elimizde zaten. E, gel insanlar da öğrensin, bilemeyenler tabii çoğu insan biliyordur da ama bilen, yapamayanlar bize, bize gelsin, yesin. Yapabilenler de yapsın evlerinde. Buradan alsınlar balığı, yapsınlar evlerinde hamsisini. Evet, işte bu bir Sardunya Ev Yemekleri sponsorluğu gerçekleştirdiğimiz GÖKALP CANKO Pazar Filesi programı. Bir cumartesi günü çektik bugün. Çok da güzel bir gündü. Artık e, yağmurlar yavaş yavaş bitiyor. Şubat ayının sonuna doğru geliyoruz. Mart ayı sonrasında zaten bahar, bahar sonrası hemen yaz başlıyor bir güzel Alanya'mızda. Ee, böyle güzel sürprizler yapacağız. Önümüzdeki hafta bence bir hamsi yapalım. Bizim mutfağımızda, Sardunya'mızın mutfağında güzel bir hamsi yapalım. Hamsi buğulamayı nasıl yapıldığını öğrensin herkes. Görsün nasıl yapıldığını. Ee, böyle de güzel bir program olsun. Efendim size iyi günler diliyorum. Sağlıklı, sıhhatli günler diliyorum. Ee, Sardunya'mızda bekliyoruz her zaman. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Birimler. Hazır haberi.
Atak taarruz helikopterleri hazır komutanım. Atmaca gemi savar füzeleri hazır komutanım.
Hisar ve Korkut hava savunma sistemleri hazır komutanım.
Atış serbest.
Tam otuz beş yıldır bağışlarınız ordumuzun gücüne güç katıyor. Türk savunma sanayinin can damarı Türk Silahlı Kuvvetleri'ni Güçlendirme Vakfı otuz beş yaşında. Ordumuzun daha da güçlenmesi için görevinin başında.